Kardeşlerim, Peygamber aleyhisselam Efendimiz buyuruyor ki, beni yaratan Allah'a yemin ederim ki, vahşi hayvanlar, yani köpek, domuz gibi hayvanlar, insanlarla konuşmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Beni yaratan Allah'a yemin ederim ki, insanlar giydikleri ayakkabının bağını konuşturmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Beni gönderen Allah'a yemin ederim ki, akşam adam eve gelecek, kolu evde olup bitenleri ona haber verecek. İnsan kolu konuşacak mı diyor, koluna taktığı gizli kamera olan bir cihaz mı konuşacak diyor, onu bilmiyorum. Teknoloji çok gelişmiş. Birileri birilerini kaydediyormuş. Aman Allah'ım ne keşif. Keşif. Köpek havlar ama senin çocuk okula gitmedi bugün diye babasına nasıl haber verir? Bir anlayabilsek bunu, bir anlayabilseydik Peygamber aleyhisselamın bizi yükseltmek istediği çıtayı, ufak tefek ses kayıtlarına takılıp kalmazdık zaten. Mesele, Peygamber aleyhisselamı nasıl ve ne kadar dinlediğimiz meselesidir. Ölüme hazır bir insanız elhamdülillah. Ölmeyecek demiyoruz. Bela, musibet Allah'tan geldikten sonra zaten itirazımız yok. Hastalıklar, dertler bizimdir. İnsanız. Doğumumuz bile bir çileyle oldu. Zor, sıkıntılı bir doğum olarak dünyaya geldik biz. Anamız bizi doğurdu, gözümüz ışık gördü diye bağırmaya başladık. Böyle bir mahlukuz. Yok buna itirazımız. Algılarkenki sıkıntıda itirazımız var. Peygamber aleyhisselam Efendimiz de bize öldükten sonra cennet ve cehennemi tarif ettiği gibi, Sırat köprüsünü de tarif ettiği gibi, aynı şekilde bu dünya hayatında karşılaşacağımız şeyleri de tarif ediyor. Algılamamızı da düzeltiyor. Cennete cehenneme imanımızı düzelttiği gibi. Kendisi yattığı bir hasırın izi mübarek yanaklarında çıkınca, sana bir yatak yapsak ya Resulallah diye ricada bulunan dostlarına algılama dersi veriyor. Ne buyuruyor? Bir ağacın altında dinlenmek için kalmış birisi değil miyim ben bu dünyada diyor. Bir yolcu ağacın altında 2 dakika dinleniyor. Değmez yatak yapmaya. Bu dünyada kalma mantığını öğretiyor. Ama hasır izi yanaklarında çıktığı için üzülen ashabına bu dersi veren peygamberin iman edenlerinin evlerinde dünyada ebedi kalmaya aday yatırımlar var.
Fakirlik mefhumu bile değişti. Ayakkabısı olmayan değil fakir. 3 ayda bir ayakkabı değiştiremeyene fakir denmeye başlandı. Bir dilim ekmek isteyene ekmek veremiyorsun. Parasını ver diyor. Çünkü kek almak istiyor ekmek parasıyla. Bu değişen algı başımıza düşen en büyük bombadır. Vehen bombası bu. Evlerinde vehen bombası patlayanlar ise nasıl gideceğiz Rabbimize acaba? Dünya sinek kanadı kadar değilken yüce putumuz haline geldi. Ey dünya sana secde ediyorum demiyor kimse ama daire, arsa, dükkan, mobilya, kıyafet, telefon söz konusu olunca dünya en büyük put.